Bismihi Subhane ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz, Sıddık Senirkentli kardeşlerim İbrahim, Şükrü, Hafız Bekir, Hafız Hüseyin, Hafız Recep efendiler. Hafız Tevfik ile gönderdiğiniz üç meseleye mülhitler eskiden beri ilişiyorlar. Birincisi, Hatta izâ belaga mağribeşşemsi vecedeha tagrubu fî aynin hamiyetin ayetinin ifade ettiği zahir manasına göre güneşin hararetli ve çamurlu bir çeşme suyunda gurub ettiğini görmüş diyor. İkincisi, Sedd-i Zülkarneyn nerededir? Üçüncüsü, ahir zamanda Hazreti İsa'nın aleyhisselam geleceğine ve Deccal'ı öldüreceğine dairdir. Bu suallerin cevapları uzundur. Yalnız muhtasar bir işaretle deriz ki, Ayat-ı Kur'aniye, üslub-ı Arabiye üzerine ve zahir nazara göre umumun anlayacağı bir tarzda ifade ettiği için çok defa teşbih ve temsil suretinde beyan ediyor. İşte tagrubu fi aynin hamiyetin, yani güneşin hararetli ve çamurlu bir çeşme gibi görünen Bahri Muhit-i Garbiye'nin sahilinde veya volkanlı, alevli, dumanlı dağın gözünde gurub ettiğini Zülkarneyn görmüş. Yani zahir nazarda Bahri Muhit-i Garbiye'nin sevahilinde, yazın şiddeti hararetiyle etrafındaki bataklık hararetlenmiş, tebahhur ettiği bir zamanda o buhar arkasında büyük bir çeşme havzası suretinde uzaktan Zülkarneyn'e görünen Bahri Muhit'in bir kısmında güneşin zahiri grubunu görmüş. Veya volkanlı taş ve toprak ve maden sularını karıştırarak fışkıran bir dağın başında, yeni açılmış ateşli gözünde, semavatın gözü olan güneşin gizlendiğini görmüş. Evet, Kur'an-ı Hakîm'in mucizane belagatı ifadesi bu cümleyle çok mesaili ders veriyor. Evvela, Zülkarneyn'in mağrip tarafına seyahati şiddet-i hararet zamanında ve bataklık tarafına ve güneşin grup avanına ve volkanlı bir dağın fışkırması vaktine tesadüf ettiğini beyan etmekle, Afrika'nın tamam istilası gibi çok ibretli meselelere işaret eder. Malumdur ki görünen hareket-i şems zahiridir ve küre arzın mahfi hareketine delildir. Onu haber veriyor. Hakikat-ı grup murat değildir. Hem çeşme teşbihtir. Uzaktan büyük bir deniz, küçük bir havuz gibi görünür. Hararetten çıkan sis ve buharlar ve bataklıklar arkasında görünen bir denizi çamur içinde bir çeşmeye teşbihi ve Arapça hem çeşme, hem güneş, hem göz manasında olan ayn kelimesi, esrar-ı belagatça gayet manidar ve münasiptir.
Haşiye, fi aynin hamiyetindeki aynin tabiri, esrar belagatça latif bir manayı remzen ihtar ediyor. Şöyle ki, sema ve yüzü, güneş gözüyle zeminin yüzündeki cemal-i rahmeti seyirden sonra, zemindeki deniz gözüyle yukarıdaki azamet-i ilahiyeyi temaşayı müteakip, o iki göz birbiri içine kapanırken, ruh zemindeki gözleri kapıyor diye mucizane bir kelimeyle hatırlatıyor ve gözler vazifesine paydos işaretine işaret ediyor. Zülkarneyn'in nazarında uzaklık cihetiyle öyle göründüğü gibi, Arş-ı Azam'dan gelen ve ecram-ı semaviyeye kumanda eden semavi hitab-ı Kur'an'ı, bir misafirhane-i Rahmaniye'de sıraç vazifesini gören musahhar güneşi, Bahri Muhit-i Garbi gibi bir çeşme-i Rabbani'de gizleniyor demesi, azametine ve ulviyetine yakışıyor ve mucizane üslubu ile denizi hararetli bir çeşme ve dumanlı bir göz gösterir ve semavi gözlere öyle görünür. Elhasıl, Bahri Muhit-i Garbi'yi çamurlu bir çeşme tabiri, Zülkarneyn'e nispeten uzaklık noktasında o büyük denizi bir çeşme gibi görmüş. Kur'an'ın nazarı ise her şeye yakın olduğu cihetle Zülkarneyn'in Galat-ı Hisnev'indeki nazarına göre bakamaz. Belki Kur'an semavata bakarak geldiğinden küre-i arzı kah bir meydan, kah bir saray, bazen bir beşik, bazen bir sayfa gibi gördüğünden sisli, buharlı, koca Bahri Muhit-i Atlası Garbi'yi bir çeşme tabir etmesi azamet-i ulviyetini gösteriyor. İkinci sualiniz. Sedd-i Zülkarneyn nerededir? Ye'cüc mecüc kimlerdir? El cevap. Eskiden bu meseleye dair bir risale yazmıştım. O vaktin mülhitleri onunla mülzem olmuşlardı. Şimdilik hem o risale yanımda yoktur, hem kuvve-i hafızam tatili eşgal etmiş, yardım etmiyor. Hem yirmi dördüncü sözün üçüncü dalında bir nebze bu meseleden bahsedilmiş. Onun için bu meselenin yalnız iki üç nüktesine gayet muhtasar bir işaret edeceğiz. Şöyle ki, ehli tahkikin beyanına göre hem Zülkarneyn ünvanının işaretiyle Yemen padişahlarından Zülyezen gibi Zü kelimesiyle başlayan isimleri bulunduğundan bu Zülkarneyn İskender-i Rumi değildir. Belki Yemen padişahlarından birisidir ki Hazreti İbrahim'in zamanında bulunmuş ve Hazreti Hızır'dan ders almış. İskender-i Rumi ise milattan takriben üç yüz sene evvel gelmiş, Aristo'dan ders almış.
Tarihi beşeri muntazam surette üç bin seneye kadar gidiyor. Bu nakıs ve kısa tarih nazarı, Hazreti İbrahim'in zamanından evvel doğru olarak hükmedemiyor. Ya hurafevari, ya münkirane, ya gayet muhtasar gidiyor. Bu Yemeni Zülkarneyn, tefsirlerde eskiden beri İskender namıyla iştiharının sebebi, ya o Zülkarneyn'in bir ismi İskender'dir ki İskender-i Kebir ve eski İskender'dir, veyahut ayat-ı Kur'aniyenin zikrettiği hadisat-ı cüziyeler, külli hadisatın uçları olduğu cihetle. Zülkarneyn olan İskender-i Kebir'in nübüvvet kerane irşadatıyla, akvam-ı zalime ile milel-i mazlumu ortasında hail ve gaddarların garetlerine mani olacak meşhur Sedd-i Çin'in binasını kurduğu gibi, İskender-i Rumi misüllü müteaddit cihangirler ve kuvvetli padişahlar, maddi cihetinde ve manevi alem-i insaniyetin padişahları olan bir kısmı enbiya ve bazı aktap dahi manevi ve irşadi cihetinde o Zülkarneyn'in arkasında gidip, iktida edip, mazlumları zalimlerden kurtaracak çarelerin mühimlerinden olan dağlar ortalarında setleri, sonra dağlar başlarında kaleleri kurmuşlar. Haşiye, ruy zeminde mürûr zamanla dağ şeklini almış, tanınmayacak bir surete gelmiş çok suni setler vardır. Ya bizzat maddi kuvvetleriyle veyahut irşat ve tedbirleriyle tesis etmişler. Sonra şehirlerin etrafında surları ve ortalarında kaleleri, ta son çare olan kırk ikilik topları ve kale-i seyyar gibi diritnotları yapmışlar. Hatta Ruy zeminin en meşhur seddi ve kaç günlük uzak bir mesafe tutan Sedd-i Çin'i, Kur'an lisanıyla Yecüc ve Mecüc'ün ve tabiri diğerle tarih lisanında Mançur ve Moğol denilen ve alem beşeriyeti kaç defa zir zeber eden ve Himalaya dağlarının arkasından çıkan ve şarktan garba kadar harap eden akvam-ı vahşiye ve garetkar milletlerin Hint ve Çin'deki akvam mazlumeye tecavüzlerini durdurmak için o Himalaya silsilelerine yakın iki dağ ortasında uzun bir set yaptığı ve o akvam-ı vahşiyenin kesretle hücumlarına çok zaman mani olduğu gibi, Kafkas dağlarında Derbent cihetinde yine çapulcu, garetkir akvam-ı Tatariye'nin hücumunu durdurmak için Zülkarneyn misal eski İran padişahlarının himmetiyle setler yapılmıştır. Bu neviden çok setler var. Kur'an-ı Hakim, umum nevi beşerle konuştuğu için zahiren bir hadise-i cüziyeyi zikredip, umum o hadiseye benzer hadisatı ihtar ederek konuşuyor. İşte bu noktayı nazardandır ki, sedde ve Yecüc ve Mecüc'e dair rivayetler ve akval-i müfessirin ayrı ayrı gidiyor.
Hem Kur'an-ı Hakim, münasebat-ı kelamiye cihetinde bir hadiseden uzak bir hadiseye intikal eder. Bu münasebatı düşünmeyen zanneder ki, iki hadisenin zamanları birbirine yakındır. İşte seddin harabiyetinden kıyametin kopmasını Kur'an'ın haber vermesi, kurbiyet zaman cihetiyle değil, belki münasebat-ı kelamiye cihetinde iki nükte içindir. Yani bu set nasıl harap olacak, öyle de dünya harap olacaktır. Hem nasıl ki fıtri ve ilahi setler olan dağlar metindir, ancak kıyametin kopmasıyla harap olurlar, öyle de bu set dahi dağ gibi metindir. Ancak dünyanın harap olmasıyla hak ile yeksan olabilir. İnkılabat zaman tahribat yapsa da çoğu sağlam kalır demektir. Evet, Sedd-i Zülkarneyn'in külliyetinden bir ferdi olan Sedd-i Çin'i, binler sene yaşadığı halde daha meydanda duruyor. İnsanın eliyle zemin sayfasında yazılan mücessem, mütehaccir, manidar, tarihi kadimden uzun bir satır olarak okunuyor. Üçüncü sualiniz. Hazreti İsa aleyhisselamın Deccal'ı öldürmesi hem birinci mektupta hem on beşinci mektupta gayet muhtasar ve size kafi bir cevap vardır. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz, fedakar, sıddık, vefadar kardeşlerim Hoca Sabri rahmetullahi aleyh ve Hafız Ali rahmetullahi aleyh. Mugayyebat-ı Hamse'ye dair Sure-i Lokman'ın ahirindeki ayetin hakkında mühim sualiniz gayet mühim bir cevap isterken, ma teessüf şimdiki haleti ruhiyem ve ahval-i maddiyem o cevaba müsait değildir. Yalnız sualinizin temas ettiği bir iki noktaya gayet mücmel işaret edeceğiz. Şu sualinizin meali gösteriyor ki, ehli ilhat tarafından tenkit suretinde mugayyebat-ı hamseden yağmurun gelmek vaktine ve rahm-ı maderdeki ceninin keyfiyetine itiraz edilmiş. Demişler ki, rasathanelerde bir aletle yağmurun vakti nüzulü keşfediliyor. Onu da Allah'tan başkası da biliyor. Hem röntgen şuayıyla rahm maderdeki ceninin müzekker müennes olduğu anlaşılıyor. Demek mugayyebat-ı hamseye ıttıla kabildir. El cevap, yağmurun vakti nüzulü bir kaideye merbut olmadığı için doğrudan doğruya meşiyet-i hassa-i ilahiye ile bağlı ve hazine-i rahmetten hususi iradeye tabi olduğunun bir sırrı hikmeti şudur ki, kainatta en mühim hakikat ve en kıymetdar mahiyet, nur, vücut ve hayat ve rahmettir ki, bu dört şey perdesiz, vasıtasız, doğrudan doğruya kudret-i ilahiye ve meşiyet-i hassa-i ilahiyeye bakar.
Sair masnuatta zahiri esbab kudretin tasarrufuna perde oluyorlar ve muttarit kanunlar ve kaideler bir derece irade ve meşiyete hicap oluyor. Fakat vücut, hayat ve nur ve rahmette o perdeler konulmamış. Çünkü perdelerin sırrı hikmeti o işte cereyan etmiyor. Madem vücutta en mühim hakikat rahmet ve hayattır, yağmur hayata menşe ve medar-ı rahmet belki aynı rahmettir. Elbette vesait perde olmayacak. Kaide ve yeknesaklık dahi meşiyet-i hassa-i ilahiyeyi setretmeyecek. Ta ki her vakit, herkes, her şeyde şükür ve ubudiyete ve sual ve duaya mecbur olsun. Eğer bir kaide dahilinde olsaydı, o kaideye güvenip şükür ve rica kapısı kapanırdı. Güneşin tuluğunda ne kadar menfaatler olduğu malumdur. Halbuki muttarit bir kaideye tabi olduğundan güneşin çıkması için dua edilmiyor ve çıkmasına dair şükür yapılmıyor. Ve ilmi beşeri o kaidenin yoluyla yarın güneşin çıkacağını bildiği için gayipten sayılmıyor. Fakat yağmurun cüziyatı bir kaideye tabi olmadığı için her vakit insanlar rica ve dua ile dergâh-ı ilahiyeye ilticaya mecbur oluyorlar. Ve ilmi beşeri vakti nüzulünü tayin edemediği için sırf hazine-i rahmetten bir nimet-i hassa telakki edip hakiki şükrediyorlar. İşte bu ayet bu noktayı nazardan yağmurun vakti nüzulünü mugayyebat-ı hamseye idhal ediyor. Rasathanelerdeki aletle bir yağmurun mukaddimatını hissedip vaktini tayin etmek gaybı bilmek değil. Belki gayipten çıkıp alem-i şehadete takarrubu vaktinde bazı mukaddimatına ıttıla suretinde bilmektir. Nasıl en hafi umur-u gaybiye vuku'a geldikte veyahut vuku'a yakın olduktan sonra hissi kablel vuku'un bir neviyle bilinir. O gaybı bilmek değil, belki o mevcudu veya mukarrebül vücudu bilmektir. Hatta ben kendi asabımda bir hassasiyet cihetiyle yirmi dört saat evvel gelecek yağmuru bazen hissediyorum. Demek yağmurun mukaddimatı, mebadileri var. O mebadiler rutubet nevinden kendini gösteriyor. Arkasından yağmurun geldiğini bildiriyor. Bu hal aynen kaide gibi ilm-i beşerin gayipten çıkıp daha şehadete girmeyen umura vüsule bir vesile olur. Fakat daha alem-i şehadete ayak basmayan ve meşiyet-i hassa ile rahmet-i hassadan çıkmayan yağmurun vakt-ı nüzulünü bilmek, ilm-i allamul guyuba mahsustur. Kaldı ikinci mesele. Röntgen şuayıyla rahm maderdeki çocuğun erkek ve dişisini bilmek ile ve ya'lem mâ fil erham ayetinin meali gaybisine münafi olamaz.
Çünkü ayet yalnız zükûret ve ünuset keyfiyetine değil, belki o çocuğun acip istidadı hususisi ve istikbalde kesbedeceği vaziyetine medar olan mukadderat hayatiyesinin mebadileri, hatta simasındaki gayet acip olan sikke-i samediyet murattır ki, çocuğun o tarzda bilinmesi ilm-i allamül guyuba mahsustur. Yüz bin röntgen misal fikri beşeri birleşse, yine o çocuğun umum efrad-ı beşeriyeye karşı birer alameti farikası bulunan yalnız hakiki simayı ve çiyesini keşfedemez. Nerede kaldı ki simayı ve çiğ sikkesinden yüz defa daha harika olan istidadındaki simayı maneviyi keşfedebilsin? Başta dedik ki vücut ve hayat ve rahmet bu kainatta en mühim hakikatlerdir ve en mühim makam onlarındır. İşte onun için o cami hakikat hayatiye bütün incelikleriyle ve dekayıkıyla irade-i hassaya ve rahmet-i hassaya ve meşiyet-i hassaya bakmalarının bir sırrı şudur ki, hayat bütün cihazatıyla ve cihatıyla şükür ve ubudiyet ve tesbihin menşe ve medarı olduğundandır ki, irade-i hassaya hicab olan yeknesaklık ve kaidelik ve rahmet-i hassaya perde olan vesait-i zahiriye konulmamıştır. Cenab-ı Hakk'ın rahm-ı maderdeki çocukların simay-ı maddi ve manevilerinde iki cilvesi var. Birisi, vahdetini ve ehadiyetini ve samediyetini gösterir ki, o çocuk, azay-ı esaside ve cihazat-ı insaniyenin envaında, sair insanlarla muvafık ve mutabık olduğu cihetle, Halık ve Sani'nin vahdetine şehadet ediyor. O cenin bu lisan ile bağırıyor ki, bana bu sima ve azayı veren kim ise, bütün esasat-ı azada bana benzeyen bütün insanların saniyi dahi odur. Ve hem bütün zihayatın saniyi odur. İşte rahm maderdeki ceninin bu lisanı gaybi değil, kaideye ve ıttırada ve nevine tabi olduğu için malumdur, bilinebilir. Alem-i şehadetten alem-i gayba girmiş bir daldır ve bir dildir. İkinci cihet, simay-ı istidadiye-i hususiyesi ve simay-ı veçiye-i şahsiyesi lisanıyla saninin ihtiyarını, iradesini ve meşiyetini ve rahmet-i hassasını ve hiçbir kayıt altında olmadığını bağırıp gösteriyor. Fakat bu lisan gaybul gaybtan geliyor. İlm-i ezeliden başkası kablel vücut bunu göremiyor ve ihata edemiyor. Rahm maderdeyken bu simanın binde bir cihazatı görünmekle bilinmiyor. Elhasıl, ceninin simay-ı istidadisinde ve simay-ı veçiyesinde hem delil-i vahdaniyet var, hem ihtiyar ve irade-i ilahiyenin hücceti vardır.
Eğer Cenab-ı Hak muvaffak etse, mugayyebat-ı hamseye dair bazı nükteler yazılacaktır. Şimdilik bundan fazla vaktim ve halim müsaade etmedi. Hatime veriyorum. El-Baki huvel Baki. SaidNursi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.